Bugün özellikle göz konuşacağız. Göz hastalıklarını konuşacağız ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Ee, şu anda stüdyomda iki değerli konuğum bizlerle birlikte. Hemen kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Avicenna International Hospital göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Yasin Yılmaz. Hoş geldiniz Yasin Hocam.
Hoş bulduk.
Önce başlayalım. Katarakt nedir? E, belirtileri nedir ve de e, daha çok yaşlarda mı görülür diye sormak istiyorum size.
Evet. Şimdi katarakt bizim gözümüzde doğal bir mercek var.
Hı hı.
Bizim net görmemizi sağlayan bir mercek bu. Her insanda olan bir gözümüzün içindeki bir yapı. Bu yaşla beraber, daha çok yaşla beraber e, matlaşmasıyla beraber, yani saydamlığını kaybetmesiyle tabii görme kaybına sebep oluyor. Genelde elli yaş, altmış yaş sonrası yavaş yavaş kataraktlaşma başlar. E, tabii bunun e, sebepleri var. En çok gördüğümüz sebep yaş.
Hı.
E, yani belli bir yaştan sonra bu yaklaşık birçok insanda oluşacak olan bir şey. Fakat e, tabii ekstra faktörler de oluyor. Mesela e, gözde geçirilmiş bazı rahatsızlıklar, e, göze yapılan bir travma, e, şeker hastalıkları gibi veya kullandığımız e, yan etkisi yüksek ilaçlar, kortizonlu ilaçlar, e, steroidli e, kullandığımız bazı ilaçlar. E, bunlar da katarağı hızlandırabiliyor. Katarakt tabii böyle ağrı sancı yapan bir hastalık genelde olmadığı için hastalar belli bir seviyeden sonra bize geliyor.
Yani görmede mi bozukluk olmaya başlıyor?
Yani evet tabii. Yani mesela en çok e, şikayet al, duyduğumuz sebep şikayet e, görme bulanıklığı.
Hı hı.
E, işte geceleri kamaşma. İşte hastalar diyor ki mesela araba sürerken zorlanıyorum.
Ha, ışıklardan dolayı.
Farlar tabii tabii gece mesela farlar çok gözünü alır hastaların. E, gözlüğümü değiştiriyorum fakat yine de bulanık görüyorum. Veya sanki gözlüğüm kirlenmiş de her zaman gözlüğümü silme ihtiyacı hissediyorum fakat yine de bulanık görüyorum.
Hı hı.
Ee, en çok bu şikayetlerle gelir. Ee,
Peki geldi size bu şikayetlerle hocam.
tabii. Şimdi hastalar böyle şikayetle geldiği zaman tabii önce bir muayenesini yapmak gerekiyor ayrıntılı. Ee, tabii tanı koyuyoruz.
Tanı koyuyorsunuz yani.
E, ayrıntılı bir görmesine bakılıyor. Genelde e, görme seviyesi hani hastanın günlük hayatını etkilemeye başladığı zaman ameliyat planlaması yapıyoruz. Çünkü her hastanın e, bir yaşam standardını bozmadan katarağı varsa onları çok cerrahi önermeyebiliriz. Fakat e, hasta yüzde elli bir görme kaybı başladığı zaman, yani mesela araba sürerken zorlanma, günlük hayatta yaptığı işleri artık yapamamaya başladığı zaman biz o zaman cerrahi planlaması yapıyoruz. E, genelde tabii gözün e, katarağın cinsi, e, ne seviyede olduğu, tabii hastanın yaşı, işte sosyo-kültürel durumu, ne yaptığı, mesleki hayatı, e, beklentisi, bunlara göre hareket ediliyor. E, Gözün diğer testlerini yapıyoruz. Göz arka taramalarını yapıyoruz. İşte ayrıntılı tomografiler vesaire. Onlarla tabii gözün yapısı uygunsa ve görme seviyesi belli bir seviyenin altına indiği zaman da cerrahi planlaması yapıyoruz.
Peki mecburen mi cerrahi? Yani onun dışında ne bileyim göz damlalarıyla ya da bir şeyle idare edebiliyor mu belli bir süre?
Tabii. Evet, evet. Tabii tabii. Onu da tabii belirtmekte fayda var. Hastalarımız bazen hani acaba bu ilaçla tedavi olur mu veya gözlükle, asla. Yani katarak hani sanki bir saçın beyazlaması gibi düşünebilirsiniz veya bir cildin kırışması gibi. Yani yaşa bağlı de- dejeneratif bir şey. Gözdeki o lensteki proteinlerin yıkılmasıyla oluşuyor. Dolayısıyla bunun bir geri dönüşü ilaçla veya böyle bir hani hapla, vitaminle veya gözlükle mümkün değil. Tek tedavisi katarakın cerrahidir. Tabii.
Mecburen cerrahi yapılacak.
Cerrahi ama artık cerrahiler de yani büyük cerrahi gibi değil. Kesilerimiz çok küçüldü artık. Yani hasta konforu, e, ameliyat başarısı çok yükseldi. Ama dediğim gibi yani katarak olduğu zaman bir hasta tek tedavimiz cerrahidir. E, asla ilaçla, damlayla, vitaminle falan düzelmez.
Düzelmiyor. Peki göz bozukluklarında e, tedavilerinde birçok şimdi tabii yeni yaklaşım var. Dediğiniz gibi özellikle e, benim de gözlemlediğim bu sektörde hızlı bir değişim var.
Çok. Evet.
E, işte bundan mesela diyelim on beş sene önce, yirmi sene önce insanlar işte göz ameliyatı olacağı zaman bu çizdirmek dediğimiz korkarlardan biz sonucunu bilmiyoruz nasıl yaptıracağız diye.
Evet.
Şimdi artık bunlar hepsi geçmişte kaldı değil mi?
Evet. Çok.
Eskiden ben de yaptırdım mesela iki sene önce, o yüzden biliyorum.
Evet. Evet.
E, bu konuda tecrübeliyim. E, bu değişimler neler? Sık sık takip ediyor musunuz? En yeni neler geldi?
Tabii. Şimdi tabii hastalarımız e, bir bu gözde tedaviler inanılmaz bir teknolojik olsun veya tıbbi, medikal olsun çok ilerleme var. Yani bir yirmi sene önceye göre çok müthiş ilerlemeler var. Biz eskiden e, işte göz içi mercek uygulamaları olsun, işte katarak tedavilerinde de mesela göz içi mercek uygulaması yapıyoruz. Mesela e, daha önceleri e, çok ince ölçümle ölçüm verebilecek cihazlarımız yoktu mesela bir yirmi sene önce bir optik biyometri dediğimiz bir cihaz olmadığı için gözlükten kurtulma meselesi çok gündemimizde değildi. Ama artık hasta katarak için de gelse, katarak olmadan da gözlükten kurtulmak istiyorum dediği zaman miyoptan, hipermetroptan, astigmattan onlara da tedavi alternatifleri sunabiliyoruz. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Mesela hastanın diyelim katarağı var.
Hı hı.
Katarak olacak. E, katarakla beraber gözün içine taktığımız mercekle hastalara ömür boyu gözlükten kurtulma şansı da veriyoruz.
Akıllı lens dediğiniz mi bu hocam?
Akıllı mercek, akıllı mercekle veya normal düz merceklerle de.
Hı. Mercek.
Ama tabii onları tabii hastaların beklentisini de bir, e, onları da iyi öğrenmek gerekiyor. Mesela hasta ben yakını çok iyi görmek istiyorum diyorsa akıllı mercek çok iyi bir alternatif. Hastanın göz yapısı uygunsa, başka bir hastalığı yoksa gözünde, e, her göze olmuyor tabii.
Hı hı.
Onların ayrıntılı analizleri yapılıyor. E, Bu yeni nesil mercekler dediğimiz işte trifokal mercekler veya multifokal mercekler, bunlarla hasta uzağı da yakını da ortayı da gözlüksüz olarak görebiliyor. Katarak olmasına rağmen katarakla beraber yapılıyor zaten ve gözün içine kalıcı takılıyor. Ee, bu bazen yanlış da anlaşılabiliyor. Hastalar zannediyor ki ben bunu sabah takıp akşam kendim çıkartacağım. Böyle bir şey asla yok.
Yok değil, bayağı.
Biz onu tabii katarakla beraber gözün içine kalıcı yerleştiriyoruz ve ömür boyu onda kalıyor.
Hı hı.
Yani sabah takıp akşam çıkartılacak bir şey değil bu.
Peki bunun bir ömrü var mı hocam?
Bazen bu ömrü yok, yani ömürlük.
Yani o sizinle birlikte ölene kadar.
Tabii tabii ömür boyu onunla, tabii onlar e, çok e, biyokompatibilite dediğimiz, yani çok yüksek e, e, dokuya e, uyumlu materyaller. Yani bunları ömür boyu bu merceklere hiçbir şey olmaz. Hele ki böyle üst düzey, yani iyi bir mercek, kaliteli bir mercek hastaya ömür boyu konforu sağlar. Bir de katarak olmasa da olur. Yani mesela atıyorum hasta yüksek hipermetrop, yüksek miyop veya astigmatı yüksek, lazere uygun değil diyelim. Ha, onlara da e, akıllı mercek uygulaması yapılabilir. Bu da kalıcı. Yani hani mutlaka katarak olsun diye beklemiyoruz hastayı. Hastanın göz yapısı lazere veya uygun değilse veya başka tedaviye e, akıllı mercek uygulaması da yapılabilir. Bu akıllı merceklerde de e, dediğim gibi yani göz yapısına uygun olması, üst düzey bir e, tarama testlerinden geçiriliyor. Göz yapısı uygunsa e, ameliyat planlanıyor.
Bu akıllı mercekler ne kadar akıllı diye <laughs> sormak istiyorum. Öyle komik bir soru gibi görünüyor ama hani hem işte yakında hem uzakta e, etkili mi?
Evet. Tabii.
Yani dediğim gibi elli yaşından sonra altmış yaşından sonra şimdi yakın problemi başlıyor.
Ya esasında
Yaş, e, yaşlanan insanlarda katarak başlıyor. Hani bu hasta uzağı da görebiliyor mu aynı zamanda?
tabii ki hem uzağı hem yakını hem ortayı. Bu yeni nesil mercekler, biz tabii akıllı diyoruz ama akıllı tabiri çok medikal bir tabir değil yani.
O yüzden soruyorum ne kadar akıllı diye.
Tabii. Yani bizim ona tabirimiz multifokal göz içi lensleri, yani multifokal çok odaklı.
Ha, çok odak.
Ee, o merceklerde halka halka odak bölgeleri var. Ee, hasta o odakla o bölgelerden hem uzağı hem yakın hem ortayı görebiliyor.
Harika.
E, multifokal veya trifokal, bu yeni nesil mercekler böyle adlandırılıyor. E, tabii hastanın yaşı mesela diyelim sadece göz bozukluğu olan hasta, eğer e, amacı gözlükten kurtulmak ise e, aşama aşama, yani hemen akıllı mercek önermiyoruz. Önce e, lazer tedavilerimiz de var. Yani onları da öneriyoruz. E, hastanın göz yapısına dediğim gibi araştırılıyor, bakılıyor. Korneası, topografisi, ayrıntılı göz bozukluğunun analizi, e, üç boyutlu bir e, korneanın şeyi çıkartılıyor. Yani göz bozukluğu çıkartılıyor. Ona göre e, hastaya uygun tedavi planlıyoruz.
Peki herhangi bir yan etkisi var mı Yap, yapılan bu ameliyatların?
Tabii.
Ee, bir komplikasyonu var mı?
Yani tabii bu da bir cerrahi sonuçta.
Hı hı.
Ama tabii e, yani cerrahın tecrübesi, hekimin deneyimi, e, merceğin kalitesi, ve sterilizasyon üniteleri, yani ameliyathane şartları çok önemli. Yani bu üç ayaklı bir şey gibi düşünün. Yani bir ayağı eksik olsa bu sistemin problem çıkabilir tabii. Ama e, dediğim gibi yani iyi bir cerrahiyle, e, iyi bir hekim deneyimiyle ve iyi bir mercekle mükemmel sonuçla elde ediyoruz. Mükemmel sonuç, yani yüzde yüz başarıya yakın bir sonuç elde edebiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi ben yaptırmış biri olarak e, uzağı göremiyordum ve astigmatım vardı. E, işte göz ameliyatına girdim.
Tabii.
Ertesi gün işte bandajlar açılacak. Yani bir anda görmeye başladım falan. Çok çok güzeldi.
Tabii.
Yani mucizevi bir şey bu aslına bakarsan.
Evet, cidden öyle. Hele şimdi bir de e, artık anestezi damlayla oluyor.
Tabii.
Yani böyle bir iğne, narkoz, e, bayıltma, yani bu tür şeyler olmuyor.
Yok.
Artık hastalara önce bir diyeti yok. Yani aç, tok böyle bir sistem yok. E, hastalara damlayla e, uyuşturma sağlanıyor. E, yaklaşık yani ortalama söyleyeyim beş altı dakikada cerrahisini bitiriyoruz tek gözün. Yani e, bayıltma, narkoz vesaire bu tür müdahaleler olmuyor. Damlayla uyuşuyor. Hasta aynı gün evine dönebiliyor. E, ameliyat sonrası bir yarım saat e, istirahat ettiriyoruz. Taburcu etmeden önce bir kontrolünü yapıyoruz, taburcu ediyoruz. E, hastaların birçoğu bir gün sonra sosyal hayatına dönebiliyor.
Hı hı.
Yani iş yapıyorsa vesaire, öğretmendir, doktordur, çalışıyordur, çalışandır. E, bir gün ameliyatını yapıyoruz. Ertesi gün, en geç iki gün sonra hasta sosyal yaşamına dönebiliyor.
Peki sarı nokta